Denetimli sınıflandırma çalışmasına başlamadan önce çalışma alanımızı iyi tanımamız gerekir. Örneğin bu uygulamamızda çalışma alanımıza ait Landsat 741 bandı üzerinde denetimli bir sınıflandırma yapacağız. Sınıflandırmaya başlamadan önce gerek önceki deneyimlerimizden gerekse arazide GPS ile çalışma alanındaki harita elemanların koordinatlarını ölçerek bilgi sahibi edinmiş oluyoruz. Bu çalışmada örneğin çalışma alanının sol tarafında zoomladığımızda bunun yanında çalışma alanımızın kuzey tarafında değişik kaya tiplerinden örnekler görülmekte. Biraz daha üst tarafa çıktığımızda daha kuzeyinde farklı tipte orman alanları bulunmaktadır. Biraz aşağı indiğimizde yerleşim alanı görülüyor. Çalışma alanımızın sağ tarafında yeşille gördüğünüz yerler pancar tarlaları. Pancar tarlalarının arasında nadasa bırakılmış topraklar, bir sanayi alanı görülmektedir. Bunun haricinde farklı bir ağaç tipindeki orman alanı çalışma alanımızın güney tarafında yer alıyor. Daha da alt taraflarda farklı nitelikteki kaya tipleri görülmekte. Çalışma alanımızı kabaca tanımladıktan sonra ekrana fit edelim ve denetimli sınıflandırma işlemine başlayalım. Denetimli sınıflandırma işleminde seçtiğimiz elemanların neler olduğunu bildiğimizin yanında laboratuvar çalışmasında uydu görüntüsü üzerinden bu elemanların yansıma değerlerini de okuyabiliyoruz ve böylelikle bilgisayara sınıf tipini, ismini ve bunun yanında yansıma değerlerinin oluşturduğu grubu belirleyebiliyoruz ve programa bunu önceden belirterek, isim vererek bilgisayar yazılımını yönlendirebiliyoruz. Böylelikle istediğimiz kadar sınıf alt grubu oluşturabiliyoruz. Eleman sınıflarımızı belirledikten sonra bu eleman sınıflarının hangi gruba ait olduğunu ve ismini girebiliriz. Öncelikle orman arazisi için yaptığımız sınıflandırmada alt grupları inceleyelim. Seçimlik tuşuna basıp da arazimizi seçtiğimizde, örneğin üzerine iki kere tıkladığımızda bu arazinin bir takım özellikleri karşımıza çıkıyor. Örneğin bu arazide units'i metre yaparsak bu seçtiğimiz alanın çevresini ve alanını burada görebiliyoruz. 358 metre çevresi, 1098 metrekarede alanı. Bu poligonu oluşturmak için yerleştirilen vertexlerin koordinatları X ve Y cinsinden de karşımıza çıkmaktadır. Bu elemanları orman sınıfına dahil etmek için klavyemizde Shift tuşuna basıyoruz ve mouse'umuzun sol tuşuyla bunların hepsinin aynı anda seçilmesini sağlıyoruz. Classifier'da Signature Editor'e geldiğimizde seçtiğimiz bu elemanları tek tek ismini değiştirmek üzere Signature Editor iletişim penceresine atıyoruz. Bu amaçla Create New Signatures from Area of Interest butonuna basıyoruz ve gördüğünüz gibi buradaki elemanların eleman sınıflarını iletişim penceremize atmış olduk. İletişim penceremizde karşımıza çıkan isim kısmında, Signature Name kısmında bunlara orman 1 diyelim. İkincisine orman 2, üçüncüsüne de orman 3 diyelim. Bunların renklerini de değiştirebiliriz. Örneğin orman arazisine yeşil rengi verelim şimdilik. Birincisine, ikincisine de yeşil, üçüncüsüne de yeşil verelim. Daha sonra bunları alt gruplara ayırarak gerektiğinde birleştirebiliriz. Su kütlelerinin bulunduğu bölgeyi zoomlayalım. Burada da iki tane barajımız vardı. Bunları da seçelim ve bunları seçtikten sonra Signature Editor'e aktaralım. Yani Create New Signatures from Area of Interest'e tıkladığımızda bu iki sınıfı da aldı. Bunlar da su alanları. Su 1 diyelim. Diğerine de su 2 diyelim. Bunların renklerine de cyan verelim. Kaya tiplerimiz vardı seçtiğimiz yerlerde. Bu kaya tiplerini de seçelim. Bunlara da kaya 1 diyelim. Kaya 2 diyelim. Diğerinin ismine de. Biraz daha yukarıda orman arazisine yakın ancak farklı bir ağaç tipindeki bölgeler vardı. O bölgeleri işaretleyelim ve buna da Signature editörünü alalım. Bunların ismine de yeşil alan 1 diyelim. Diğerine de yeşil alan 2 diyelim. Bir açık yeşil renk verelim ona. Nadasa bırakılmış alanlar vardı. Onları seçelim şimdi. Bunlar da farklı bir toprak türünde. Onları da Signature editörümüze alalım. Yani Create New Signatures from Area of Interest seçeneğine tıklayalım. Ve bunlara da Nadas tarla 1 diyelim. Şuna Nadas tarla 2. Sonuncusuna da Nadas tarla 3 diyelim. Bunların toprak tipi de örneğin kahverengiye yakın bir renk olsun. Bir yerleşim alanı grubumuz vardı. Onları da işaretleyelim. Bunu da Create New Signatures from Interest of Area'dan alalım. Buna da yerleşim diyelim. Yerleşim 1, yerleşim 2. Ekranımıza fit ettiğimizde görüntümüzü bütün sınıflandırma yapmak istediğimiz alanların hepsi bir kere de karşımıza çıkacak. Başlangıç olması açısından bilerek belirledik. Bu altı sınıf üzerinde bir sınıflandırma yapalım.